Paşam, Cumhuriyetimizin ilanının 29 Ekim gecesine denk gelmesi acaba bir tesadüf müdür? Üç gün önce de olabilirdi, beş gün sonra da olabilirdi. Hatırlarsın Mondros mütarekesi 30 Ekim 1918'de imzalanmıştı. Vatan parçalanmış, istilaya uğramıştı. Bundan tam 4 yıl 364 gün sonra cumhuriyeti ilan ettik. Bir gün daha olsa 5 yıl olacaktı. 5 yıl süren bir esaretin altında olmayı kabul edemezdik. Mondros 30 Ekim'dir. Cumhuriyet 29 Ekim. İşte bu mazlum bir milletin ahıdır. Tarihten silinmek istenen bir milletin cevabıdır. Bugün 29 Ekim. Bir sonraki gün olamazdı.